Hasta mahpus Mehmet Emin Özkan serbest bırakılsın. Covid-19 salgını halen devam etmekte. Bilim insanları ikinci dalgaya hazırlık yapılması gerektiği konusunda uyarılarda bulunmaktadırlar. İktidarın uygulamaya koyduğu normalleşme planında ise AVM'lerin açılması söz konusu iken hapishanelerde salgın önlemi adıyla hak ihlalleri devam etmekte, tecrit derinleştirilmekte ancak salgına karşı yeterli önlemler alınmamaktadır. Bazı hapishanelerde 8 mapusa bir maske düşerken yeterli temizlik ve hijyen ürünleri verilmemekte, kantinlerde bu ürünler kısıtlı ve fahiş fiyatlarla satılmaktadır. Yapılan resmi açıklamalarda hapishanelerde Covid-19 salgının yayıldığı ve mapuslarda can kayıpları olduğu itiraf edilmek zorunda kalınmasına rağmen devlet mapusların yaşam haklarını koruyucu etkili önlemler almaktan imtina etmektedir. Geçtiğimiz hafta Cuma günü ağır hasta mapus Sabri Kaya'nın yaşamını yitirmesi mapusların yaşam haklarına yönelik tehditin boyutunu göstermesi bakımından dikkat çekicidir. 427. F oturmasında 1996'dan beri hapiste bulunan 81 yaşındaki Mehmet Emin Özkan'ın durumunu paylaşıyoruz. Ve yaşam hakkının korunabilmesi için derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Ailesinin anlatımına göre Mehmet Emin Özkan adil yargılanma hakkı ihlal edilerek hakkında hüküm kurulmuş ve 24 yıldır da haksız yere hapishanede tutulmaktadır. Halen Diyarbakır D tip hapishanesinde tutulmakta olan Özkan ileri derecede kalp hastasıdır. Kendisine 4 kez anjiyo yapılmış ve 10 yıldır damarlarında stent takılıdır. Ayrıca ileri derecede KOAH, tansiyon ve Alzheimer hastasıdır. Her gün 4-5 defa tansiyon takibi yapılmaktadır. Ayrıca yaşlılığa bağlı rahatsızlıkları da bulunmaktadır. İleri derecede duyma sorunu yaşadığından iletişim kurmakta zorluklar yaşamaktadır. Uzun süre ayakta kalamadığı ve yürüme güçlüğü çektiği için görüşlere tekerlekli sandalye ile getirilmektedir. Temel ihtiyaçlarını dahi tek başına karşılayamamaktadır. Yaşı ve hastalıkları nedeniyle hapishanede kalamayacak durumdadır. Kendisi de tutuklu olan oğlu ile aynı hücrede kalmakta ve oğlu Ahmet Özkan bakımını yapmaktadır. Hapishanede kalamayacağına dair rapor için 5 defa Adli Tıp Kurumu'na gönderilmiş ancak olumsuz raporlar verilmiştir. Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi'ne ise %87 engelli Özkan için hapiste kalamayacağı yönde verdiği raporu Adli Tıp Kurumu raporundan sonra değiştirerek tıp etiğini ayaklar altına almıştır.
Biz insan hakları savunucuları olarak diyoruz ki Mehmet Emin Özkan'ı yaşına, hastalıklarına ve korona salgınının yarattığı ağır riske rağmen hapiste tutmak onun yaşam hakkına yönelik ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Yeni Sabri Kaya örnekleri yaşanmaması için Mehmet Emin Özkan ve onun durumunda olan yaşlı ve hasta mahpusların derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Mehmet Emin Özkan serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Mahpusların yaşam hakları korunsun. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.